Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça öğreniyorum derslerimizde maksuda devam ediyoruz. Misal fiillere gelmiştik. Ne demek misal? Burada önce bir açıklama verecek, sonra fiil çekimlerine bakacağız. Ve emmel mu'tellul misalu. Evet, mu'tellul misal. Ne demek? Mu'tel illetli fiiller demekti. İlletli fiiller ve misal deyince de ilk harfi, illet harfi olan fiilleri anlıyoruz. İlk harfi illetli olanlar, vav ve ye olanlar. Feyeskutu fa'u fi'lihi. Evet, fa'u fi'lihi ilk harfi demek. İlk harfi bazen düşer. Nerede? Fil müstakbeli, müstakbelde yani muzaride, vel emir, emirde, ve nehi el ma'rufat ve nehide malum olan, maruf neydi? Malum çekimleri. Malum olan müstakbel, emir ve nehide. İzâ kâne fâuhu vâven. Eğer ilk harfi f ise min selâfeti evvab, şu üç babta düşer. Bakın mazide düşmüyor. Muzaride, emirde ve nehide düşüyor. Bunların da maruf yani malum olanlarında düşüyor. Hangi babta düşer? Mesela feale yef'ilu babında düşer. Buna hangi örneği veriyorduk? Daraba yedribu. Bi fethil ayni fil mazi, yani ortadaki harfin fethasıyla mazide ve kesriha fil gabiri ve gabir dediği neydi? Muzari. Muzari'de de kesresiyle. Nahvu şöyle ki vaade ye'idu. Evet, burada bakın ilk harfimiz nedir? Vav harfidir. Dolayısıyla bu bir illetli ve misal bir fiildir. Misal neydi? İlk harfi vav veya ye olan fiillerdi mazide. Burada da dolayısıyla misali vavi diyeceğiz ve bu hangi babta? Feale yef'ilu babında. Çünkü harekelere baktığımız zaman mazide üstün, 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 muzaride üstün, cezim, esre ve damme diye gelmiş. Peki burada düşen hangisidir? Şu birinci harf. Birinci harf. Yani burada ne olması gerekiyordu? Yev'idu olması gerekiyordu. Değil mi? Şuraya parantez içinde hatta onu yazabiliriz. Yev'idu. Ne olmuş? Buradaki vav, şu vav ne olmuş? Düşmüş. Dolayısıyla ne kalmış? Ya'idu kalmış. Demek ki bu kalıbın, yani bu fiillerin temel özelliği bazı bablarda, o da her babta değil, 3 babta Bu ilk harfin muzaride, emirde ve malum olanlarında tabi düşmesidir. Şimdi devam edeceğiz açıklamaya. İkinci bab feale yef'alu babı. Evet, bu babta da düşer diyor. Bu babta bu hangi fiillerdir dersek bunlar fetaha yeftahu kalıbında gelenler. Bi fethil ayni fil mazi vel gabiri. Yani mazide ve muzaride ortadaki harfin fethasıyla. İkisinde de bakın fethalı gelmiş. Mesela vehebe yehebu. Vehebe yehebu. Burada fiilin aslı nedir? Yevhebu. Değil mi? Fiilin aslı yevhebu. Onu buraya mesela şöyle yazabiliriz. Yevhebu. Fiilin aslı böyleydi. Ve ne oldu? Buradaki vav düştü. Yevhebu değil de yehebu şeklinde geldi. Evet, peki üçüncü bab hangisi? Fe'ile yef'alu babı. Evet, fe'ile yef'alu babı. Şunu şuraya ekleyelim şöyle. Evet, burada da bakın fe'ile yef'ulu babında da bi kesril ayni fil mazi vel gabiri. Yani hem mazide hem muzaride ortadaki harfin kesresiyle. Mesela hasibe yahsibu. Evet, bu sahih fiillerde çok az karşımıza çıkıyor. Verise yerisu fiili mesela. Verise yerisu. Bunun da aslı neydi? Bunun aslı yevrisu idi. Değil mi? Yevrisu. Ve ne olmuş burada? Yevrisu fiilinde şuradaki vav düşmüş. Aynı ve'ade ya'idu'da olduğu gibi, vehebe yehebu'da olduğu gibi düşmüş. Ve tekulu fil emri ve nehyi, emir ve nehide ne dersin? İd la te'id. Evet, id la te'id. Bu vaade ya'idu için baştaki vav bakın düşmüş. İd yine muzarisi ile geldiğine göre la te'id olmuş nehide. Yine vehebe yehebu'dan heb la teheb şeklinde emir ve nehyi görüyoruz. Yine verise yerisu'dan da ris la teris şeklinde emir ve nehi görüyoruz. Ve kad teskutul vavu min babi fe'ile yef'alu. Evet, bazen diyor fe'ile yef'alu babından da düşer. Yani dördüncü babta alime ya'lemu diyebildiğimiz, yani her zaman değil bazen düşer. Bir kesril ayni fil mazi ve fethiha fil gabiri. Yani şu ortadaki harfin mazide kesresi, muzaride üstünüyle gelen babta.
Min lafzeyni iki lafızdan düşer. Vatı'e yata'u lafzından bir de vesi'a yese'u lafzından düşer. Bakın bunlar da yevta'u diye gelmemiş, yeta'u. Yine yevse'u diye gelmemiş, yese'u diye gelmiş. Şimdi bunların mazi muzari çekimlerine bir şöyle göz atalım. Mesela vaade. Bunun mazisi normal, nasara gibi, ketebe gibi hiçbir sorun yok. Mazisinde bir sıkıntı yok. Vaade söz verdi, vaada o ikisi, vaadu onlar vaat ettiler. Vaadet o müennes, vaadeta o iki müennes, vaadne, vaatte, vaattuma, vaattum siz, vaatti sen, vaattuma, vaattunne, vaattu, vaadna. Biz söz verdik. Yani herhangi bir değişim, dönüşüm söz konusu değil. Peki muzari'de bakmadan meçhul maziye bakalım. Orada da herhangi bir değişiklik yok. Vu'ide söz verildi. Vu'ida o ikisine söz verildi. Vu'idu, vu'idet, vu'ideta, vu'idne, vu'idte, vu'idtuma, vu'idtum, vu'idti, vu'idtuma, vu'idtunne, vu'idtu, vu'idna şeklinde mazi meçhulü geliyor. Bunda da herhangi bir değişiklik yok. Evet, değişiklik nerede var? Muzari'de var. Muzari'de var. Muzari'de bakın ye'idu diye geliyor. Aslı neydi? Yev'idu. Evet, buradaki vav ne oluyor? Düşüyor. Yev'idu olması gerekirken ye'idu oluyor. Ve hepsinde bakın o vav'ın düştüğünü görüyoruz. Yani tesniyesinde mesela yev'idani değil ye'idani. O ikisi söz veriyor. Yine çoğulunda yev'idune olması gerekirken nasıl geliyor? Ye'idune. Onlar söz veriyorlar. Müennesinde te'idu aslı neydi? Tev'idu. Müennes tesniyesi te'idani ve cemisinde, cemi müenneste ye'idne aslı neydi? Yev'idne. Yine muhatapta te'idu, te'idani, te'idune, te'idine, te'idani, te'idne ve e'idu, ne'idu diyoruz. E'idu, ne'idu. Demek ki hepsinde o vav ne oluyor? Düşüyor. Vav düşüyor. Yev'idu değil de ye'idu, te'idu, e'idu, ne'idu gibi geliyor. Peki bunun meçhulünde o vav düşmüyor fakat okunmuyor. Yani yuv'adu değil yu'adu diye uzatarak söylüyoruz. Yani aslında çok bir ses farklılığı yok.
Yani bunun işte cezimli olmasıyla cezimsiz olması hemen hemen aynı sesi çıkarıyor. Çünkü ötrede vav sesi az çok var. Peki demek ki meçhulünde yu'adu şeklinde o vav'ı görüyoruz. Yani o vav'ın düşmediğini görüyoruz. Zaten açıklamada da ne dedi? Sadece malum kalıplarda düşüyor. Yu'adu ona söz veriliyor. Yu'adani o ikisine, yu'adune onlara, tu'adu o müennese, tu'adani o iki müennese, yu'adne o cemi müenneslere, tu'adu sana, tu'adani, tu'adune, tu'adine, tu'adani, tu'adne, u'adu ve nu'adu şeklinde meçhul muzari görüyoruz. Demek ki burada harekesi düşüyor vav'ın, kendisi düşmüyor. Tabi meçhul olduğu için ilk hareke damme ile başlayacak. Sondan bir öncesi üstün olacak. Bunu hatırlıyorsunuz. Peki meczum haline bakalım. Meczum ne demek? Başına cezmeden bir edat. Mesela lem gibi bir edatın gelmesi. Buna biz ne diyorduk? Cahtu mutlak diyorduk. Yani mutlak inkar, mutlak reddetme. İşte lem ya'id söz vermedi. Bu da tabi geçmiş zamanda bir olumsuzluk anlatıyordu. Bunun da yine burada bakın normal muzarinin başına geliyor. Ve tabi muzaride malumda vav düştüğüne göre aynı lem ya'id söz vermedi. Aslı neydi bunun? Lem yev'id. Lem yev'id. O zaman bu şekilde çekimi devam edecek. Lem ya'ida, lem ya'idu, lem te'id, lem te'ida, lem ya'idne. Lem te'id sen söz vermedin. Lem te'ida ikiniz. Lem te'idu siz. Lem te'idi sen müennes. Lem te'ida, lem te'idne, lem e'id ve lem ne'id şeklinde gelecek. Demek ki o düşen vav burada da düşmüş halde geliyor. Peki bunun bir de mansup haline bakalım. Mansup halde de sonu ne oluyordu? Sonu cezimli değil de fethalı geliyor. Mesela len edatı bunu mansup yapıyor. Yani nasb okutuyor. Ve biz buna ne demiştik? Lenle beraber gelene emsilede tekidi, nefi, istikbal demiştik. Evet, burada da sonu sadece bakın üstünlü olarak geliyor. Tesniyelerde yine nun düşüyor. Len ye'ide, yani len yev'ide değil. Len ye'ide, len ye'ida o ikisi asla söz vermez. Len ye'idu aslı neydi? Len yev'idu. Peki len te'ide, len tev'ide, aslı len tev'ideydi. Evet, len te'ida, len ye'idne, len te'ide, len te'ida, len te'idu, len te'idi, len te'ida, len te'idne, len e'ide ve len ne'ide şeklinde bunun da bakın böyle çekimlerini gördük. Şimdi emir ve nehi gibi örnekler kaldı.
Emiri de gelecek bölümde inşallah çalışalım. Yine Kur'an-ı Kerim'den de örnekler bulalım. Buluşmak dileğiyle inşallah. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.